Başkanı İbrahim Kalın biliyorsunuz Şam'da dedik. E, detayları sizlerle paylaşalım hemen. Görüntüler gelsin. Tabii e, şimdi İbrahim Kalın Emevi Camii'nde de namaz kıldı. Biliyorsunuz günlerdir konuşuyoruz Suriye'de yaşananları. Suriye'de tabii hükümetin değişmesiyle birlikte özellikle Türkiye'den de yine söylediğimiz gibi ziyaretler devam ediyor. Bugün de Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın o noktada Şam'da ve Emevi Camii'nde de namaz kıldı. Şimdi zaten geçtiğimiz dakikalarda Emevi Camii'nden yine söylediğimiz gibi görüntüleri getirmiştik. Tabii Suriyeli vatandaşlar gözyaşları içerisinde artık seneler sonra e, o savaşın bitmesiyle ve tabii hükümetin devrilmesiyle birlikte, Esad rejiminin devrilmesiyle birlikte mutluluk gözyaşlarıyla birlikte Emevi Camii'ne akın etmişlerdi. Bakın oradaki kalabalığı da görüyorsunuz. Tabii Türkiye'ye de bir minnettarlık var, onu da söylemek lazım. Ee, özellikle MİT Başkanı İbrahim Kalın da o noktada ilgiyle karşılandı. Bakın görüntülerde geliyor, etrafı kalabalık. Elbette ki Türk heyeti o noktada ilgiyle karşılanıyor ki biliyorsunuz Suriyelilerin yaşadığı savaş boyunca hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de Türkiye'nin ciddi destekleri vardı. Tabii bu e, aslında günlerde de yine daha çok kıymetinin anlaşıldığı o desteklerde de görüyorsunuz. MİT Başkanı İbrahim Kalın sevgiyle karşılandı. Zaten çok kalabalık Emevi Camii, daha önce de belirtmiştik, haberlerimizde de vermiştik. Tabii vatandaşlar oraya gidip şükür namazı kılıyorlar gözyaşları içerisinde. Bir kez daha şöyle bakalım. Türkiye destekli Suriye Milli Güçleri Şam'da kontrolü ele geçirerek altmış bir yıllık Baas ve elli üç yıllık kanlı Esad rejimini bitirdi. Türkiye-Suriye krizi boyunca tarihin doğu tarafında yer alan az sayıdaki aktörlerden biri olarak öne çıkmıştı. Uluslararası çevrelerde bu değişim sürecinde Türkiye'yi en büyük kazananlardan biri olarak değerlendiriyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın aralarında bulunduğu Türkiye heyeti Suriye'nin başkenti Şam'a gitti. Coşkuyla karşılanan Kalın Emevi Camii'nde de namaz kılmış oldu. O görüntülerde ekranlara geliyor. Tabii şimdi konuşmaya devam edeceğiz özellikle bu yaşananları. E, şunu söyleyelim, Emevi e, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın aralarında bulunduğu Türk heyeti Suriye'nin başkenti Şam'a geldi. Coşkuyla karşılanan Kalın Emevi Camii'nde namaz kıldı. Bakın görüntülere bakalım. E, tabii aslına bakarsanız söyledik, yani sürecin başından bu yana Türkiye'nin Suriye'ye destekleri çok önemliydi. Suriye Milli Ordusu biliyorsunuz aynı zamanda büyük bir başarıya imza attı. Çok kısa bir süre içerisinde, yaklaşık on iki gün içerisinde Suriye Milli Ordusu'nun özellikle Şam'ı da ele geçirmesiyle Emevi Camii'nde vatandaşlar gözyaşları içerisinde şükür namazları kıldılar. Yaşananların ardından tabii o noktaya İbrahim Kalın'ın da gitmesiyle birlikte Türkiye'ye minnettar olduklarının da altını çiziyorlar aslında İbrahim Kalın'a verilen o tepkiyle birlikte. Tabii e, aslına bakarsanız Konuşuyoruz. Özellikle Suriye'de rejim güçlerinin elinde bulunan Suriyeli güç, rejim güçlerinden aslında kurtarılan bölgelerden biriydi Şam ve yine o noktada da vatandaşlar Emevi Camii'ne giderek şükür namazları kılarak bir kez daha o noktada mutluluklarını gözyaşları içerisinde o şükür namazlarını kılarak mutluluklarını da aslında göstermişlerdi. Tabii Türkiye'nin destekleri çok önemli. Suriye'de özgürlük kutlamalarının adreslerinden biri olan tarihi Emevi Camii. Şimdi bunun detaylarını da konuşacağız. Nedir yani bu tarihi Emevi Camii'nin önemi, onu da konuşacağız. Yıllar sonra Şam'a dönenler tarihi mabette gözyaşları içerisinde zaten şükür namazı kılıyorlardı ve kılmaya da devam ediyorlardı. Tam o noktaya giden isimlerden biriydi Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın. İbrahim Kalın Emevi Camii'nde namaz kılarken tabii büyük bir coşkuyla da karşı karşıya kaldı. Türkiye-Suriye krizi boyunca tarihin doğu tarafında yer alan en az sayıda aktörlerden biri olarak ortaya çıkmıştı. Uluslararası çevrelerde bu değişim sürecinde Türkiye'yi en büyük kazananlardan biri olarak değerlendiriyor. Onu da paylaşmış olalım değerli izleyenler. Tabii söylediğimiz gibi bu savaşın başından itibaren Türkiye'nin destekleri özellikle çok çok önemliydi. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın aralarında bulunduğu Türkiye heyeti Suriye'nin başkenti Şam'a gitti ve Emevi Camii'ni ziyaret etti. Bir yandan da o görüntüler ekranlara gelmeye devam ediyor. Hem MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın hem de Türkiye heyetinin gördüğünüz gibi etrafının kalabalık olduğu, sevgiyle karşılandığını da ifade etmiş olalım. Önemli görüntüler elbette bunlar. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın o noktaya gitmesi, coşkuyla karşılanması, hepsini değerlendireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.